Merhaba arkadaşlar. Yeiseto Oyunda kanalına hoş geldiniz. Hoş geldiniz burada. Hani.
Hoş geldiniz.
Bir daha yapalım. Merhaba arkadaşlar. Yeiseto Oyunda kanalına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Sizlere bugün <laughs> anlatırlar. Arkadaşlar Blacktop serisine devam ediyoruz. Bu sefer
Blacktop serisi nedir? Bilmiyorum.
Blacktop serisi işte NBA'de böyle sokakta.
Olabilir. Bu Blacktop mu? Blacktop mu okunuyor?
Ya biz Blacktop kullanıyoruz.
Siyah.
Bu arada dur, kıyafet konusunda açıklık getirelim.
Siyah zirve.
Şimdi üzerimizdeki şeyler, dedim ki ya üstümüzü bir değiştirelim, bir farklı çıkalım dedim.
Hangi ha.
Sonra
Ben öyle şeylere gelemem. O üşenirim.
ben üşendi. Ben dedim ki hani değiştirelim bunu, gidelim içeri. Dedi yok abicim ne gerek var böyle şeylere dedi. Ben de değiştirmemiz lazım dedim. Sonuç birbirimizin kıyafetlerini değiştik.
Bu konuda böyleydi.
Bu da bir anı yani. <laughs> O zaman birebir mi yapıyoruz? 2-2 mi? 2-2 mi?
Abi birebir o kısaları da yapalım.
Birebir kısalar. Tamam.
Bir sonrakini yaparız.
Bu arada eski videoları, yani daha doğrusu eskiden kastım birebir olarak Carmelo Anthony, Kevin Durant ya da Hassan Whiteside kimdi? Dwight Howard maçlarını izlemek için yukarıdaki videoları şurada
Dwight Howard. O adam vallahi koyacak ya.
<laughs> koyacağım aga. Tıklayabilirsiniz. Oradan o maçları da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Kısalar kim oluyoruz? Sanki içimden bir ses.
Abi sen kesin Stephen Curry alacaksın. Al ya. Sen kim alıyoruz yok al.
Ben de bir Stephen Curry şeyliği var.
Al abi al.
Aldım hacım.
Ender Aslan var mı kardeşim?
<laughs> Ender Aslan yok.
Yok mu kardeşim? Kerem Tunçeri?
Kerem Tunçeri de yok. Rüyamda Kerem Tunçeri gördüm dün.
Hayır olsun.
Vallahi.
Ne alakalı?
Bilmiyorum, özlemişim herhalde.
Biz de özledik ya. Güzel adam, güzel oyuncu.
Şey al. Westbrook al. Uçarsın kaçarsın.
Ya abi bırak Westbrook, ayak yapma bana ya.
Isaiah Thomas al. Şey al şeyi.
Ama yemin ederim oynayasım kaçtı.
Rose'u al. Rose'u. Derrick Rose. Sen seversin.
Oğlum ortalama çöp oldu la onların.
78 ya, o kadar kötü değil.
78 mi?
78.
78 mi? Abi var ya T-Mac'ten beter.
Ricky Rubio al. Pas atarsın kendine. <laughs> Panyayla.
Abi benim bir oyuncu.
Artık birini alman lazım hani.
Abi şey alayım ben ya.
Kyrie Irving.
Irving alayım.
Sağ en üstte.
Ha. Irving alayım geçeyim ya.
Tamam. Stephen Curry, Kyrie Irving. Ben Ringers'ım. Sen Ballers'ın.
La oğlum dur. Oğlum benim seçmiyor şeri. Ha ben üst kolları değişti lan, benim kolumu almışsın.
Sen bir bakayım bunun üçgeni daha iyi çalışıyor. Ben Ringers'ım.
Oğlum bu ha tamam.
Evet.
Abi bir şey söyleyeceğim. Tek atış yaparak başlamıyor mu bu ya? Sanki paldır küldür başlıyor. Ha.
Biraz paldır küldür var.
Ha.
Eski oyunlarda tek atıyorduk. Buna tek atmıyoruz.
Aynen, bir de öyle alttan alttan verme yok mu? NBA Live 2003'teki gibi. Böyle şey vardı.
Onlar.
Mesela şimdi açılsın. Pas veriyor ya böyle adama. İstediği şekilde veriyor. İster böyle yerden yuvarlıyordu pası rakibine.
Maça başlamadan, oyuna başlamadan önce.
İster o yani işte başlarken. Ya da sert atıyordu böyle, agresif davranıyor.
Bunda belki vardır ya. Çözmedim. Kameramızı değiştirelim. Bu sahada değişiyor galiba da onu çok şey yapamadım.
Değiştir ya. Sağ böyle yok mu? İşte Miami falan böyle beach.
Şeyde var.
Beaches. He. Nerede var?
Beach olsa da kız olmayabilir kardeşim. Bu muydu bizim oynadık?
Kardeşim Stephen Curry almışsın ya. Bunu kaybedersen üzersin ya. O kadar söyleyeyim.
O.
Kardeşim.
Ben bunu gidip orta sahadan şut çekeceğim. <laughs> Çekil.
Çekilmeme gerek yok. Atar o. <laughs>
Arkadaşlar bir tane video izledim. <laughs> Çok iyi. Bir tane video izledim. NBA 2K16 hiç gerçekçi değil falan demişler. Stephen Curry, adam Stephen Curry ile orta sahadan şut çekiyor. Potaya falan değmiyor böyle 3-5 kere. Altına da hiç gerçekçi değil NBA 2K yazmışlar. Curry bayağı bir saçmaladığı için artık her yerden şut attığı için. Bir istatistik gördüm bugün.
He.
9 metrenin üzerinde Stephen Curry basket geliyor. %40'ın üzerinde ortalamayla atıyormuş. Diğer NBA oyuncularının toplamı %9 ortalamayla atıyormuş.
Oo!
Bu kötü oldu.
Şşş. Yemin öyle bağırdı ki gitar yankılandı lan. <laughs> Ama hani şey net bir bloktu ya.
İyiydi iyiydi.
Ya kardeşim ya.
Stephen Curry!
Yalnız Kyrie Irving. O biraz daha az çıkıyor. <laughs> Cem Yılmaz diyor ya, ben kendi evimde dönüyorum. Abim kendi evinde ama onunki biraz küçük. <laughs> Etraf. <laughs> Adamım benim ya. Çok güzel ya.
Ters turnike atayım kankiş.
Kardeşim at tabii ya. Çekinme yani öyle mikrodalga.
Gene analog tuşlarından kullanıyorum.
Abi.
Kyrie Irving'in üçlü de bayağı iyi ama burada.
Ya abartma Mehmet.
Bayağı iyi.
Altında Mercedes Benz var yani.
Sendeki de hani.
Murat 131.
<laughs> Saçmalama ya.
<laughs>
<laughs> O kadar da değil.
Kardeşim. Adam yapmış şey atıyor böyle havaya.
<laughs>
<laughs>
Hep arkadaşlar.
Abi sen yalnız savunmuyorsun ha orada bir.
Ama sen atamıyorsun ki. Niye savunayım?
Ana. Haydi be.
Abi nasıl girmez? Curry! Bu maç da çok hızlı bitecek abi. Video 3 dakikalık olacak. Üçlükler yüzünden.
Olsun abi, kısa bitsin. Milleti oyalamaya gerek yok. Atıyorsa atsın, atamıyorsa
Yok, imkansız. O gelsin girsin bir de.
dönsün dolaşsın. <laughs>
<laughs> Oo.
Kardeşim.
Curry!
Abi oraya Mac'i bile vuramaz ya o derece.
Yok öyle bir şey. Rebound'a zıplıyorum. Olduğu yerde havaya zıplıyor ya.
Yok artık.
Oha, çok kötü attım ya.
Kötüydü.
Bu sefer kendimden utanç duydum.
Abi biraz kızarmış mı?
Kıskanç.
Şey altı kızarık mı o? Yoksa seçtiği şey mi kırmızı?
Yok, seçtiğinden oluyor.
Ben de seviniyordum ya. Ben diyorum o kadar kaçırdı ne ayak.
Bak şu ters Türkiye çok işe yarıyor ya. Blok falan yemesi çok zor oluyor. Yok.
Kötüydü ya.
Aa, bunun girmemesi lazım.
Riskliydi yani. Kardeşim iyi bir seçim. <laughs>
Ha, gerçekten atıyor bunları. Curry. Mercedes dedin, Benz dedin. Bu da zıplıyoruz ama hiç bloğu yok ya.
Güzel güzel. Irving o konuda biraz daha vardır değil mi? Ya 12 32 ise 35 45 falan vardır.
Tabii daha iyi. Çok tuttum ya. Neyse attı.
Attı bunu, attı.
Kaçtı.
Güzel.
Rebound'u nasıl alamadığını gördün mü?
Abi sen ama sıçramadın sanki yani.
Yok, sıçradım, zıpladım. Yanıma düştü top. Bizimki topa müdahale bile etmedi.
At onu be.
Güzel sayı ama bir dedi.
Ay yapma be. Üzdü beni ya.
Bir dedi.
Abi iyi geldim ha. Şşş kardeşim ya.
Stephen Curry. 12-8. Vur Belo. Oo, blokladım. Uç uç.
O atamayacağım.
Attım. Çok iyi be faul. Çok iyi.
Yapma ya. Yapma ya. Hayvan gibi savunmuştum.
Potana üçlük olarak geri dönecek şimdi kardeşim.
Allah.
Üç atmaya o kadar kararlandım ki. Şey yaptım ki.
Aa, aynen ezber oynadım biraz.
Aa, nasıl girmez ya?
Harbiden lan.
Bomboştum.
Girmeliydi. O zaman ceza
Koş koş koş.
Fatal Rhyme.
Yok.
Haydi be.
Rebound aldı, çok ilginç. Aa, bu nasıl ya?
Adam
Pardon, <laughs> heyecanlandım kardeşim.
terbiyesizlik yapma lan. Kardeşim. Ben bari garanti oynayayım da böyle ancayı belki tutunuruz maçta. Sıkıntılı ya adam Curry ya. Steal yok değil mi ya Irving'in?
Var.
Senin daha çok ama değil mi? Curry'nin bayağı vardır ha.
Tabii. Curry şu an sezon... Baksana şu an hiç...
Lig dördüncüsü mü ne?
Baya tepelerde.
Abi zaten öyle oluyor ya. Mesela Jordan falan da öyleydi. Hani MVP olduğu sezon.
Aynen. Stephen Curry.
Çünkü adamlar her konuda odaklanmış durumda olduğu için
Oo, fake'i gördün mü, kafa fake'ini?
güzeldi. Şey Serkan abi fake.
Nasıl? Ya sen Stephen Curry'sin ya.
Oo. Yani o hücum reboundını almaman lazım diyor. <laughs> Abi buna inandım, gitmedim bile ya. Var ya harbi gidesim bile gelmedi. İyiydi ya. Aha bu yedik mi bitti ya.
Allah Allah, bu ne ya?
Güzel güzel. Olması gerektiği gibi. Kardeşim bak.
Stephen Curry!
Şş, o senin o şeyi yapacaktım ya geçen.
Çok iyi, çok iyi.
Aa o değil, steal hareketiyle müdahalede bulundu.
Hayır, bu yapar.
Finisher açıldı lan Mehmet. Havada.
Relentless finisher. Girer. Oo, Stephen, anladım ben ya. Kolay şutları atmıyor abi. <laughs> Sen üzerime falan çıkacaksın. O görüyor musun? Adamın üzerinden attı ya. Gel gel. Ha, gel şuradan atacağım köşeden.
Hani kolay atacaktın lan? Kandırıyorsun beni.
Bir de buradan atayım dedim. İki şey oldum ha, yandım. Yandım, tutuştum.
O zaman olay bitmiştir.
17-12. Allah'ım! 17-13.
İmkansız ya. Çok zor.
Ya hiç gerçekçi değil. Allah.
Neyse atalım ya.
<laughs> Top bende.
Kardeşim ama aynen böyle ben olsam ben de böyle yapardım.
Bu hiç atmadı orta sahadan ya. Ne bu?
Kardeşim bak öyle atılmaz bak. Bak. Mehmet amanı. Oo! Oo! Oo!
Bir de zıpladım ya.
<laughs> İşte abi.
Mustafa gel.
Ama sen hiç az değilsin mi? Atacağım anladın. Nasıl hemen savunma yapıyor? Lan nasıl bilenmişsin lan? Yeneceğim, yeneceğim, yeneceğim.
Yeneceğiz kanki.
Atıyorum su içmeye gidiyor, içeride kuruluyor. Şöyle yapmalıyım, böyle yapmalıyım.
Kendi kanalımda yendirtmem.
<laughs> O yüzden mi neyse.
Oğlum yalnız ikimiz de manyak odaklandık. O şut çok kötü bir şut. O şut. Allah Allah. Ayak çizgi.
Yapma be! Bunu da atmıyorsa keşke rebound'u koşsaymış ama bırakmak yok ya. Ana.
Stephen Curry.
Ya keşke atsaydım adam akıllı.
Artistik hareketler. Allah. Rebound geliyor.
Yapma ya.
Atarsa bitiyor. Curry atarsa bitiriyor. Curry.
<laughs> Öyle bir sayı yakışır ama değil mi?
Yakışır zaten ondan. Sen yaklaşa kadar oradan atacağım.
Kardeşim ama yaklaşırım hacı. Atar adam.
Ben senin o zaman tek tek içeri girer gider.
Sen bilirsin kardeşim. At lan at, gelmiyorum tamam.
Curry aldı. Oo, Curry atıyor. Orta sahadan yolladı. Stephen Curry.
Curry bitirdi.
Kardeşiz. Çakamadık da.
<laughs> Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
<laughs> Dur dur, niye bu kadar kısa tutuyorsun ya bunlar yani.
Muhtemelen. He doğru.
Yendim diye yani daha abone ol diyeceğiz. <laughs> Böyle şeylere. Ama o tekrarını gösteriyor, ne kadar güzel. Stephen Curry 19'da 6 gibi berbat bir <laughs> üçlük yüzdesiyle oynamışım.
13 rebound almıştın. 13'er rebound. Sen de 16'da 4. Sen de hani hiç <laughs> az değilsin.
Tabii canım, kötü can.
Evet. Bu maç biraz kısa sürdü.
Abi çok umutsuz girdim ya maça.
Bundan sonraki videolarımızda bir 2-2 falan
Aynen.
kapışabiliriz. Değil mi? Evet arkadaşlar.
Evet.
Bu videomuzun da sonuna geldik.
Yayında ve yapım demeye geçenlere teşekkür eder. Kendinize dikkat edin. İyi bakın.
Yayında emeği geçen mikrofonumuza.
İşte ışıklar.
Kendisini dur.
Green box.
<laughs> Green box. Kendisini göstereyim ama burada bir green box var ona.
İşte bu var. Asıl mesele bu.
Evet.
Böyle hani perde arkasındaki adamlar diyor ya. Hem perdenin arkasında hem perde.
Hem kendi perde. Evet. O zaman bu videoyu artık kapatalım.
Tamam ya, kapansın gitsin.
Arkadaşlar görüşürüz.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Blacktop serilerini yukarıdaki linkten takip edebilirsiniz. Playlist'ten. Kendinize iyi bakın.